Siz bu arada Rukiye Hanım yemeklerin tadına bakabilirsiniz.
Evet.
İki karıştırabilirsiniz. Fırın ayarına şuna buna müdahale edebilirsiniz.
Tamam.
Lütfen bunları yapınız. Özellikle yapmanızı istiyoruz zaten.
Evet, inşallah.
Yani evet siz pişiremezsiniz ama müdahale edebilirsiniz, yönlendirebilirsiniz.
Tamam. Tamam.
Lütfen çok pasif kalmayın mutfakta. Gerekirse gelinizi karşınıza alacaksınız. Hayır kızım bunu böyle yapacaksın diyeceksiniz. Eğer doğruluğundan eminseniz.
Evet.
Çünkü bazen kayınvalideler burada niye olduklarını unutuyorlar. Siz tatmadınız mı diyorum. Yo diyor. Bakmıştım zaten de pişmişti diyor.
Zuhal Hanım kendileri tatmadığı gibi bana tattırıyorlar. Ben de siz de tadına bakın, bana güvenmeyin diyorum.
Sana niye güveniyorlar?
Ama sen de arada bir şey yani.
Çünkü senin olayın hırtlak olduğu için.
<laughs>
Bana da tattığım her şey güzel geliyor.
Sana program yapacağım. Bana her şey güzel geliyor. Kaç dakika geçti bu arada?
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına 17 dakika.
Aa 17 dakikan bitmiş Dilek.
İyi güzel.
Acele etmem gerekiyor daha da.
Planladı. Sen prova yaptın mı bu yemekleri?
Evet.
Evet, daha önce prova yaptım.
Galetteyi denedin mi?
Evet.
Denedim. Denedim.
Ay geçen hafta sushi'de ne güldük ya. Vallahi billahi denememişti çoğu gelinimiz. Bak deneyen gelinimiz birinci oldu sushi'yi. Gördünüz mü?
Hem de bir iki kez falan yaptı böyle.
İyi iyi bravo, iyi yapmışsın.
Ondan sonra hepsinde de çok güzel oldu.
Kızımız galetteyi denemiş. Bravo!
Galetteyi denemen çok önemli. Mecburi lezzet. Ana yemek kadar puanı var.
Zaten daha önce de yaptığım bir şeydi. Benzerlerini yaptım yani.
Öyle mi?
Evet, çünkü seviyorum yapmayı.
Aa güzel. Süper. Peki ben sana başarılar diliyorum Dilekçim. Her şey güzel gitsin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Lütfen tadınız yemeklerinden. 2 saat sonra görüşeceğiz seninle. Masanı da hazırla.
Görüşmek üzere.
İçerisi hazır. Tamam mı?
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Hadi bakalım su gibi aksın geçsin inşallah.
Görüşmek üzere. <laughs>
Kolay gelsin. Mikser görüşürüz.
Zuhal Hanım görüşmek üzere. Bu haftanın zorunlu lezzeti galettenin hamuru için margarin, su, un, kekik ve tuz rondodan geçiriliyor. Gelin hanım bu düdüklüde ne var?
Onun içerisinde kuşbaşı etlerim var. Çünkü o şey yapılacak.
Ne yapılacak?
Buğu kebabım yapılacak.
Peki bu düdüklüde ne var?
Onun içerisinde bamya çorbam için olan diğer satır etlerim var.
Rondonun içine ne koydun?
Sirke.
Peki galette için rondoya neler koydun?
Galetanın içerisine 115 gram civarında küp küp doğranmış soğuk yağ kullanılıyor. Daha sonrasında 1,5 su bardağı kadar un. Güzelce çırpılıyor. Birazcık içerisine ben lezzet katması adına kekik ve tuz koydum.
Galettenin hamuru rondodan geçtikten sonra istenen kıvama gelince strece sarılıyor.
Onu yedim. Galette değil de peynirli mantarlı kendim evde yapıyorum. Ama galette olarak tatmadım. Evde gelin ilk denemesinde tadı hoşuma gitti. Ama yani sevdim yani. Hoşuma gitti tadı. Onun hamurun tutması önemli. Dağılmaması çok önemli.
Masanı mı kuracaksın?
Evet.
Çabuk gelin hanım çabuk! Sofrasını erkenden kurup aradan çıkarmak isteyen yarışmacımız hemen salona geçiyor.
Runner ve çiçeği masaya alan yarışmacımız hemen suplaları ve yemek takımlarını yerleştiriyor. Anneciğim, yardım etmek istiyor musun? Ekmeği ve suyu getirebilirsin.
Tamam ama şaka yapmıyorsun.
Şaka değil anneciğim, getirebilirsin. Sofrayı tamamlamaya çalışan yarışmacımız çatal, bıçak ve kaşıklardan sonra kağıt peçeteleri yerleştiriyor. Çok sık misafir ağırlıyor musun?
Misafirler ağırlıyorum ama eşimle birlikte de zaten yemek yerken genelde böyle güzel masalar hazırlamaya çalışıyorum.
Annemiz de geldi bu arada.
Teşekkür ediyorum.
Sofranızda eksiğiniz var gelin hanım. Söylesem mi söylemesem mi?
İçecekler.
Ana yemekten veya avcı böreğinden bana da verirsen söylerim.
Tamam mikser sana da verelim.
Tabii ki de veririm. Söylemeyin.
Söz ver bakayım.
Tabii ki de söz.
Hadi annem. Hadi annem.
Hanımlar söylüyorum.
Tuzlu.
Evet, tuzluk ve karabiberlik. Gelin hanım, neden çift servis açıyorsun?
Şöyle, kayınvalideler her şeye laf yapmaya, her şeye mana bulmaya çalışacaklar. Bunu çok iyi biliyorum ve çok saçma şeylerden de yapıyorlar bunu. O nedenden dolayı çorba dışarısında belki de haydariden kaşıkla yemek isterler, tatlı kaşığını kullanmak istemezler diye düşünerek çift kaşık düşündüm.
Hadi annem, hadi annem.
Eksik servislerini tamamlayan yarışmacımız son olarak masaya tuzluk ve karabiberliği koyuyor. Sofra bitti mi?
Evet, bitti.
Hemen mutfağa dönen yarışmacımız avcı böreğinde kullanacağı kıymayı çıkarıyor. Gelin hanım, süreni öğrenmek ister misin?
Evet, hazırım.
Maalesef geçen süren tamı tamına.
20 dakika mı?
Geçen süren tamı tamına 36 dakika. Kalan süren 1 saat 54 dakika. Şimdi ne yapıyorsun gelin hanım?
Şu anda avcı böreğim için içimi hazırlayacağım.
Avcı böreğinin iç harcı için kıymayı yağ hazırlayan yarışmacımız şimdi de soğan soyuyor. Bu soğan ne için?
Soğanlar içli avcı böreğim için iç harcım.
Bu menüye kiminle karar verdin gelin hanım?
Annem ve kendim ve kendi annemle de hani bütün annelerimin <laughs> fikirlerini aldım.
Senin kaç tane annen var?
Kayınvalidem ve anne.
Kayınvalidene anne mi diyorsun?
Anne diyorum, kayınvalide değil.
İlk başta seni istememiş, öyle anlattı bize.
Hayır, hiç inanmıyorum öyle bir şeye.
Görmeden zaten. Oğlum bahsettiğinde işte kız arkadaşım var dediğinde ben görmeden içim kaynadı böyle. Dış kapıyı açtığımda, asansörün kapısı açıldığında tamam dedim, budur.
Peki neden göz kırpıyorsun?
Göz kırpmıyorum.
Tabii tabii.
<laughs> Göz kırpmıyorum.
Madem öyle, neden oğluna 3-4 tane kız gösterdin?
Hiç göstermedim.
Göstermedin mi?
Hiç göstermedim çünkü çocuğuma da güveniyordum. Doğru birini bulabileceğine. Fikirlerine de saygı duyduğum için hep ona bıraktık.
Avcı böreğinin kıymalı harcı için doğranan soğanlar ayçiçek yağında kavrulmaya başlıyor. Çiçek bamyayı nereden getirdiniz?
İzmir'den getirdik biz.
Bamyayı sever misiniz?
Evet.
Kayınvalideler çiçek bamyayı bilir mi?
Bilirler çünkü genelde hemen hemen bütün yörelerde de yapılır.
Ama bir kaşık yedikten sonra hemen eleştiriyorlar.
Yani artık bilemem, herkesin ama damak tadı farklı, yaptıkları El lezzeti farklı. Değişik gelebilir belki de. Bilemem.
Gelin hanım, bu menüde avcı böreği fazla değil mi gerçekten?
Yani kalmış olabilir ama ben sonrasında da kayınvalideler diyorlar ki işte bu menü çok basit.
Ama yine de basit değil mi? Sonuçta avcı böreğinin yufkası hazır.
Hayır, basit değil.
Yufka hazır.
Olabilir.
Seni duyan da elde hamur açıyor zanneder.
Avcı böreğinin özelliği o yani el açmasıyla olan bir şey olmadığından.
Öyle bir şey yok anneciğim. Biliyorsunuz ben tam 5 yıl avcı olarak çalıştım.
Ya.
Bu kebabına geçen yarışmacımız etli ve sebzeli harcında kullanacağı patatesleri doğramaya başlıyor.
Fırında peşamel soslu buğu kebabı. Valla güzel ama işte peşamel soslu ağır, peşamel ağır yani. Hani o kebabın tadını yok edebilir.
Ya çok ağır yemekler olmuş. Hepsi ağır yemek. Bünyeler nasıl kaldıracağız? Kaldıracak bakacağız.
15 bin lirayı kazanırsanız ne yapacaksınız?
Ev almayı düşünüyorum. O nedenden dolayı onda harcayacağım ve annelerimi yemeğe götüreceğim.
Kirada mı oturuyorsunuz?
Evet, şu anda kirada oturuyoruz ne yazık ki.
İnşallah dileğin gerçek olur gelin hanım.
İnşallah.
İnşallah.
Bu patatesler ne için gelin hanım?
Enginar, çanak enginarımın garnitürü için.
Anneciğim, sen kaç yıllık evlisin?
Biz 30 yıllık hemen hemen.
Bana mutlu ve uzun evliliğin sırrını söyler misin?
Valla karşılıklı anlayış, nasıl söyleyeyim, fedakarlık, özveri.
Eşiniz romantik biri mi?
Açıkçası çok duygularını böyle belli etmeyen biri ama özünde hani duygusal, ondan sonra romantik.
Peki Cem romantik biri mi?
Evet, o da çok romantiktir.
Sana nasıl evlenme teklif etti?
Bana yaptığı evlenme teklifi eşimin özel bir organizasyon firmasıyla anlaşmış. İncir altına kırmızı halılar serilmiş. Bütün etraftan geçenler orada durmuş tabii ki. Ondan sonrasında arkaya <laughs> doğru
Arkaya doğru havuçları mı atmış?
evet attım. Ondan sonrasında o kırmızı halının en sonunda da benimle evlenir misin yazılı bir pankart vardı. Önünde de şey vardı. Bir masa, kırmızı güller ve bizim şarkımız çalıyordu. Sonrasında diz çöktü, evlenme teklif etti.
İzmir'e özgü zeytinyağlı çanak enginar için doğranan havuçlar patateslerle birlikte haşlanmaya bırakılıyor. Avcı böreği için kavrulan kıyma ve soğanlara pul biber ve karabiber döken yarışmacımız ıslattığı bulgurları ekleyip maydanoz doğruyor. Bu havuç ve patates ne için gelin hanım?
Onlar bu kebabımın içleri kavrulacak. Sonrasında da fırına verilecek etleriyle birlikte.
Bu kebabı bu kadar mı?
Etleri de haşlandı zaten. Üzerine de beşamel sos yapılacak.
Çok basit değil mi?
Yok basit değil, aşamalı.
O kadar da basit değil. Onun bir sürü aşaması var.
Avcı böreğinin kıymalı harcına maydanozla girdikten sonra tuzu ayarlanıyor. Ardından bamya çorbası ve buğu kebabının haşlanan etleri kontrol ediliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.